Yazılımıyla beynimin birleştiğini hissettim. Normalde yalnızca antenin gönder
Huhu. Merhaba millet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacağımız şey yeni açılan bir alışveriş merkezine gitmek olacak. Ben normalde bugün ralliye gidecektim, bildiğiniz araba yarışı olan ralliye. Ama ralli iptal olmuş. Yani Formula bir gibi o da iptal oldu. O yüzden de bugün yeni açılan bir alışveriş merkezine gideceğiz sizlerle beraber. Bu gideceğimiz yer eskiden Noritake markasının bir yeriydi. Yani müzesi, ne bileyim fabrikası falan olduğu olan bir yerdi. Noritake dediğim şey de bilenler biliyordur zaten. Porselen markası. Yani Japon porselen markası arkadaşlar. Eskiden ona e, Noritake'nin fabrikası, işte müzesi, işte böyle bir yürüyüş alanı falan filan vardı. O yüzden ormanlığı diyorlardı falan filan. İşte oraya yeni alışveriş merkezi açmışlar. Benim iş yerimdeki senpayım da bayağı böyle güzel falan filan de, deyip de methettiği için bugün oraya gidiyoruz. Yani yeni bir alışveriş merkezi görmek istedim. Ben de ilk defa gideceğim. <clears throat> Ha, sesim kısıldı. Bakın. İster inanın ister inanmayın. Şu take'i alabilmek için elli take falan çektim. Bilmiyorum, belki kamera arkası yapmalıyım. Sesim kısıldı artık. Yani konuşamıyorum ya. Niye böyle oldu? Türkçe konuşamıyorum. Böyle Japon kelimeler giriyor arkadaşlar. Yani Japonca kelimeler giriyor araya. Uf, yoruldum. Vallahi yoruldum. Ya girişteyiz. Videonun girişindeyiz. Sesim kısıldı. Niye böyle oldu? Yumurta mı içsem ya? Yumurta da yok ki. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Yani yapabildiğim kadar artık. Söylemek istediğim şey alışveriş merkezine gidiyoruz. Ee, <clears throat> neyse yola koyulalım. Benim bayağı sesim gitti ya. Ne oldu lan? Evet millet, dediğim yer burası. Gördüğünüz gibi bir shopping mall açmışlar. Yani Aeon Mall. Şurada e, şehir tarafını görebiliyorsunuz. Şurada şöyle iş yerinde, yani böyle Starbucks'ınızı koyup havalı havalı takıldığınız yer. Burası da bildiğiniz alışveriş merkezi. Biliyorum dışı, alışveriş merkezinin dışı güzel ama bildiğiniz gibi dış değil iç güzellik önemli. Bu arada o yalan. Yani kimse dışınıza bakmadan sonra içinizi öğrenmeye çalışmıyor. Gerçekler böyledir. Neyse içeri girelim. Bana Evet millet, zaten girişte gördüğünüz bayağı insan var. Yani insanların işi gücü yok mu dercesine bir insan var. Ee, burası kitap dükkanı. Yani direkt kitap dükkanına attım kendime. En az insan burada var çünkü. Kitap dükkanı bile bayağı havalı. Yani bakın şöyle ortamı göstereyim sizlere. Bakın şöyle kitaplar var. Şurada da e, Conan'ın çizimleri var. Şöyle görebilirsiniz. Bu Dedektif Conan çizimleri. Şöyle buraya koymuşlar. Yani yüzüncü bölümünü çıkartıyor. Şurada da insanlar Instagram'lık resim çekiniyor. Gördüğünüz gibi kızlar falan. Üstü ayna. Yani o kadar da büyük bir kitaplık değil. Neyse, çok çok fazla insan var. Her şeyi gösteremeyeceğim. Onu da baştan söyleyeyim. Uf. Buradaki insanlar ne zaman yok olur acaba? Akşam falan mı? Neyse, ben yani bubble tea'mi alıp gitmek istiyorum arkadaşlar. Çok fazla insan olan yeri sevmiyorum. Ama yani ilginç bulduğum yerleri göstermeye çalışacağım tabii ki de. Evet millet, galiba buradaki en iyi şeyi buldum. Şuna bir bakın. Bakın gerçekten çok güzel. Bakın şu ortama. Çok iyi değil mi? Çok iyi retro bakın. Pac-Man. Pac-Man. Yaşlı bir teyze. Bakın şurada büyük bir Pac-Man. Yine Pac-Man. Bakın şurada Atari oyunları. Bu da Pac-Man. Şurada Pac-Man basketbolu var. Eski retro oyunlar. Şurada masa tenisi falan. Yani burası normal game center bu arada. Ama bu taraf bakın şöyle şu basketbol falan güzelmiş. Ama benim oynayacak arkadaşım yok. Yani Hayrettingil'i buraya getirmek lazım. Yoksa tek başına oynanacak bir şey değil. Mesela şu davulu, davul oyunu mu ne bilmiyorum. Toplu Pac-Man herhalde. Ya Pac-Man'den başka bir şey yok. Herhalde Pac-Man'e özel yapmışlar. Bilmiyorum ama bura güzelmiş.
Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Buraya girince e, normal bir park ücreti var iki bin yen. Ama bir şey alırsanız, yani iki bin yenin üstü veya iki bin yenlik bir şey alırsanız park ücreti bedava oluyor. Yani buraya girer girmez direkt iki bin yenlik bir şey almanız gerekiyormuş gibi bir şey oluyor. Yani her türlü iki bin yen alacaklar sizden. E, o yüzden de ben şu an bir şeyler bakıyorum ama yani çok da bir şeye ihtiyacım olduğunu söyleyemem. Yani neyse, bir yemek falan yiyeyim bari. Ya da don alayım ben. Donum yoktu. Don, don alayım da. Böyle don alayım deyince de bir saçma oldu ama yani siz de don giyiyorsunuz. Ayıp bir şey mi don söylemek? Don diye bir şey söylemek ayıp bir şey ise özür dilerim. Neyse ben bakayım bir. Arkadaş çok fazla insan var ve ben şuradan bubble tea alıp arabaya dönmek istiyorum. Yani yeter. Çok fazla insan var gerçekten. Midem bulandı artık. 思った以上にカロリー高そう。
いや、高いと思いますよ。ありがとうございます。でもめちゃくちゃ美味しいです。
ああ。
はい、ありがとうございます。お楽しみくださいね。ありがとうございます。
Oh. Ha, evet millet, alışverişimiz bitti. Yani daha doğrusu alışveriş merkezinden geldim. Ama benim bu park yerinden çabucak çıkmam lazım. Yoksa para yazıyormuş. Yani geldiğiniz saatten iki saatmiş. Yani o hani dediğim var ya, iki bin yenlik para falan filan şey var. Bir dakika ben şu şeyden bir çıkayım. Sonra konuşalım. Allah!
A few moments later.
Evet millet, alışveriş merkezinden çıktım. Para mara da yazmıyormuş. Benim tanıdığım mı lan? Değilmiş. Ee, para falan da yazmıyormuş. Direkt kapı açıldı. Yani benim boşuna acele etmiş gibi bir şey oldum ben. Ee, şimdi alışveriş merkezine gelecek olursak gerçekten çok fazla insan vardı. Ve şu Goncha'dan bubble tea değil bu. Ee, fıstıklı hop dönüş. Fıstıklı bir şey aldım. Dedim yani bubble tea içmeyeyim bugün de. Zaten çok fazla bubble tea içen bir değilim. Ama tadı iğrenç. Gerçekten iğrenç. Antep fıst Antep fıstığı deniyor. Yani Antep fıstık. Yeşil fıstıklı bir içecek. Çok kötü gerçekten. Sonra niye herkes Starbucks içiyor falan filan demeyin. Çünkü güzel bir şey yok. Güzel bir kahve veya güzel bir içecek satan bir şey bulmak zor. Ben biliyorum. Ama bazı insanlar bilmeyebilir. O yüzden de Starbucks'ı tercih ediyor olabilir. Neyse, bu saçma bir Starbucks şeyiydi. Onu boş verin. Evet.
Böyle bir şeydi arkadaşlar süpermarket olayı. Süpermarket değil lan. Alışveriş merkezi, <laughs> pardon. Süpermarket başka bir şey oluyor. Yani normal market oluyor. Ee, alışveriş merkezi çok kalabalıktı arkadaşlar. Gerçekten çok fazla da bir e, ürün yoktu. Baktım ettim falan. Güzel bir kitap aldım kendime. Uzun zamandır e, istediğim bir kitaptı. E, bir videoda hafif bir görmüş olabilirsiniz. Yani normal bulabildiğiniz normal bir alışveriş merkeziydi. Neden bu kadar çok insan var diye düşünürsem. Tabii yeni açıldığı için çok insan var da. Yani ben beğenmedim. Yani çok fazla insan olduğu için de beğenmemiş olabilirim. Donatçı vardı. Krispy Kreme. Benim sevdiğim donatlardan. O güzel yanıydı. Yani ne bileyim normal şey alışveriş merkezi. Çok abartılacak bir şey de yoktu. Yani. Normaldi. Gerçekten çok normaldi. Biraz daha böyle absürt bir şeyler bekliyordum ben ama yani çok normal bir şeydi. Evet. Yani başka söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Bu videoda böyle bir şey olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada bu bu arada bu arada bu gerçekten iğrenç bir şey.